Dilek Hanım, 3 milyar dolarlık bir büyüklüğe sahip olan kompozit sektörü için bugün meet4composite fuarının açılışını gerçekleştirdiniz. Sizlerden 6. kez gerçekleşen fuarın detaylarını alalım.
For Composite, Kompozit Sanayicileri Derneği'nin fuarı. Biz organizatör olarak bu fuarda yerimizi aldık. Satış, pazarlama, operasyon, organizasyon tarafını biz yönettik bu fuarda dernekle beraber. Yaklaşık 6500 metrekarelik alanda 150'ye yakın firmayı ağırlıyoruz fuarımızda. 10.000'e yakın da ziyaretçi bekliyoruz. Türk Kompozit fuarıydı daha önce. Bu sene biraz daha uluslararası alanda Avrupa'nın ikinci büyük fuarı olarak 10-12 Ekim tarihleri arasında yerimizi aldık.
Ali Bey, sizlerden de yeni marka lansmanı hakkında detayları alacağız.
Bildiğiniz üzere uzun süredir, 10 seneye aşkın süredir biz fuarımızı Türk Kompozit Fuarı olarak adı altında yapıyorduk. Başlangıçta bir seminer zirveydi. Daha sonra fuar olarak evrimleşmeye devam etti ve günümüzde geldiğimizde meet4composite markasıyla uluslararası bir fuar olarak fuarımızı bu şekilde devam ettirmeye karar verdik ve bu şekilde umarım uzun yıllar boyunca meet4composite markasıyla fuarımızı İstanbul'da veya başka illerimizde de gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Biliyorsunuz Kompozit Sanayicileri Derneği yaklaşık 20 senedir faaliyet gösteren ve sektörün neredeyse %100'ünü kapsayan bir dernek, çatı dernek ve sektörümüzün bütün büyük küçük paydaşlarının yer aldığı bir sivil toplum kuruluşu ve derneğimizde birçok görev var, birçok faaliyet yapılıyor. Yönetim kurulunun haricinde birçok komitemiz var. Komitelerin farklı görevleri var ve bizim komitemiz, fuar komitesinin görevi de meet4composite fuarını gerçekleştirmek idi. Şu anda 10-12 Ekim tarihleri arasında buradayız. İstanbul Kongre Merkezi'ndeyiz ve meet4composite fuarını en iyi şekilde gerçekleştirmeye komite olarak ED Fuarcılık ile birlikte yapmaya çalışıyoruz.
Peki Dilek Hanım, fuarda aslında paneller, seminerler de olacak. Bunun hakkında da sizlerden detaylar alalım.
Zaten uluslararası bir fuar olma yolunda ilerlerken birçok semineri de çatımız altında bulundurmamız gerekiyordu. Sadece yerli seminer değil, yabancı birçok semineri de bulunduruyoruz. Birçok uluslararası federasyonla, EUSIA da bunlardan bir tanesi. Birlikte uluslararası seminerler, konferanslar vesaire, özellikle yapılarda kompozit fuar sunumunu gerçekleştiriyoruz. Hatta şu anda da devam ediyor bir yandan. Yani öyle bir organizasyon ki aslında sadece kompozite dokunan her şeyin olduğu bir fuar. Bugün bakıyorsunuz rüzgar türbinlerinde de kompozit kullanılıyor. Bakıyorsunuz teknelerde de kompozit kullanılıyor. Bakıyorsunuz çok aklınıza gelmeyecek bir yerde de kompozit ve hayatın her anına dokunan bir ürün. Bazılarını biliyoruz, bazılarını bilmiyoruz. Aslında burada son kullanıcıyla da Bir tık. Aynı zamanda sektör profesyonellerini ağırlamak için doğru bir yer. Ve sloganı o yüzden hep beraber aslında karar verdik. Kompozit şehri İstanbul'da buluşalım. Çünkü İstanbul zaten çok cazip bir şehir, çok cazip bir lokasyon. Diğer birçok büyük şehirden hiçbir farkı yok uluslararası tarafta. Kompozitin yeni buluşma noktası, uluslararası buluşma noktası artık İstanbul.
Ali Bey, son olarak eklemek istedikleriniz nelerdir?
İstanbul eksiği yok, fazlası var bence. Özel bir şehir. Tabii iki kıtayı bir arada bulundurması ve bir metropol olması, kozmopolit bir şehir olması, kompozit şehri olmasını da destekliyor. Tabii kompozit profesyonelleri tarafından kompozit profesyonelleri için düzenlenen bu fuarı kompozit şehrinde yapmak bizim için çok büyük bir gurur verici bir şey. Umarım uzun seneler birlikte fuarımızı büyüterek siz bütün kompozit ve diğer sektörlerin, profesyonellerin katılımıyla birlikte yolculuğumuza devam edeceğiz.